Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere üniversitemizin uzaktan eğitim sistemine giriş işlemlerini anlatacağım. İlk olarak Google'dan üniversitemizin ana sayfasına giriyoruz. Üniversitemizin ana sayfasının sol kısmında kısa yollar sekmesi bulunmaktadır. Kısa yollar sekmesinden bilgi almak istediğiniz birçok sayfaya daha kolay erişebilirsiniz. Buradan uzaktan eğitim yönetim sistemine tıklıyoruz. Açılan pencereden sisteme giriş butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere karşımıza kullanıcı giriş ekranı gelmektedir. Burada dikkat etmemiz gereken iki önemli husus vardır. İlk olarak üniversitemizin bilgi yönetim sistemine giriş yaparken okul numaramızın başına O harfi koyuyoruz. Ama bu kural uzaktan eğitim yönetim sistemi için geçerli değildir. İkinci olarak parolamızı üç defa hatalı girersek hesabımız bloke olmaktadır. Hesabınız bloke olduğunda herhangi bir yetkili kişiye ya da ibuzemdestek et ibu nokta edu nokta tr adresine mail göndermenize gerek yoktur. Bloke olan hesaplar on beş dakika sonra otomatik olarak kaldırılmaktadır. Eğer parolanızı unutursanız parolamı unuttum sekmesini yedi gün yirmi dört saat boyunca kullanabilirsiniz. Karşımıza gelen pencereye okul numaramızı ve güvenlik kodunu giriyoruz. Sıfırla ve gönder butonuna tıklıyoruz. Parola sıfırlama talebi için öğrencilerin okul no et öğrenci nokta ibu nokta edu nokta tr adresine sıfırlama bağlantısı gönderilir. Bu bağlantıya tıkladığımızda e-mailimize yeni parolamız gönderilmektedir. E-mailimize gelen yeni parolayı alıyoruz. Okul numaramızı giriyoruz. E-mailimize gelen yeni parolayı giriyoruz. Giriş butonuna tıklıyoruz. Böylece uzaktan eğitim kişisel ana sayfamıza erişmiş olduk. Yeni parola ile giriş yapıldıktan sonra parolamızı yenilememiz gerekir. Parolayı yenilemek için ayarlar sekmesinden parola güncelleme butonuna tıklıyoruz.
Mevcut parolamızı giriyoruz. Yeni parolamızı yukarıda istenilen kurallara göre oluşturuyoruz. Ve yeni oluşturduğumuz parolayı tekrar giriyoruz. T C kimlik numarasını girip güncelle butonuna tıklıyoruz. Böylece uzaktan eğitim sistemine giriş işlemlerini öğrenmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki derste görüşmek üzere.